Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, yeni ay aşk ve çocuklarla ilgili olan evimizde bu konularla ilgili yeni başlangıçları getirecek. Bu hafta ilişkiler, özel hayatında çocuğu olanlar için ise çocuklar haftanın komple mesaisini, gündemini oluşturacak. Yeni bir tanışıklık, yeni bir ilişkiye başlamak özellikle perşembe itibariyle son derece uygun, kaçırmayın. Ayrıca mevcut ilişkide de yeni güzel gelişmeler getirebilir. İlişkiyi olumlu bir yere taşıyabilir, ciddiyete taşıyabiliriz. Bununla ilgili adım atabilirsiniz. Çocuğu olanlar ise bu hafta çocuklarınızın hayatında yeni başlangıçlar, önemli kararlar almasına sebebiyet verir ya da sizin yeni bir çocuk sahibi olma gündeminizi getirebilir. Özel hayatınız gündeminizdeyken finansal konularda harcamalarınıza çok dikkat etmelisiniz. Kontrol dışı para hareketleri, değişimleri getirebilir. Para harcamadan önce frene basın, riskli yatırımlardan uzak durun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da. Hoşça kalın.